Evet arkadaşlar, iyi günler. Sizlere Socios'un yeni ön satışı olan Corinthians hakkında bilgi vereceğim. Corinthians bildiğimiz gibi Brezilya takımı arkadaşlar. Bir Corinthians arkadaşlar 5.18 cilizle 1.69 euro ile alınacak arkadaşlar. Şu an için tam bilgileri mevcut değil. Bugün içinde sisteme düştü. Yani kaç tane alacağımız falan şu an tam görükmüyor arkadaşlar. Ama detaylarına girdiğimiz zaman Corinthians'ın bilgileri vesaire çıkmakta karşımıza arkadaşlar. Corinthians'ın 7 kez ulusal şampiyonluk, 3 defa Copa do Brasil, 30 defa Sao Paulo eyalet şampiyonluğu rekoru tüm zamanların en başarılı Brezilya kulüplerinden biri arkadaşlar. Corinthians. Corinthians güzel takım arkadaşlar. Burada güzel x'ler yakalayacağımızı düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Hani ben Corinthians alın ya da almayın diyemem kimseye arkadaşlar. Bu sizin değerlendireceğiniz, riskini alacağınız bir şey. Şahsen ben kendim için konuşacak olursam ben Corinthians'ı alacağım. Daha detaylı bilgiler için ilerleyen zamanlarda video çekeceğim arkadaşlar. Şu an için kaç tane alacağımız belli değil ama şeyi belli arkadaşlar. Corinthians'ın fiyatı 5.18 ciliz 1.69 euro şu anki fiyatı. Daha önce girdiğimiz ön satışlarda misal arkadaşlar Galo token aldıydık. Bize 50 tane verdiydi. Şurada 50 yazıyordu. Yani vereceği token adedini oradan biliyorduk. Bu Corinthians yeni çıktığı için büyük ihtimal daha ne kadar vereceği şu an belli değil. Yarın gün içinde bu düşebilir arkadaşlar. Toplam arzı 850 bin demiş arkadaşlar. Az bir arz yani. Yani fazla değil arkadaşlar. Taraftar token başlama ayın ikisinde başlayacak arkadaşlar. Üçünde bitecek. Yani kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. İyi akşamlar, esen kalın.